Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve vahidun minha lirruba'iyyil mücerredi. Kitabımız otuz beş babtan oluşuyor. Bu otuz beş babtan biri de rubai mücerred fiillere aittir. Ve vahidün bir bab minha otuz beş babtan niçindir? Lirruba'iyyil mücerredi. Rubai mücerred yani dört harfli, dört harfi de asıl olan fiiller içindir. Ve huve babun vahidun, bu da bir babtır. Zaten yukarıda bir bab demişti. Bu da müptediler için, müptedilere ait bir çalışma olduğu için, bir kitap olduğu için tekrar etmiş oldu. Veznuhu fa'lele yufa'lilu fa'leleten ve fi'lalen. Bu babın vezni fa'lele yufa'lilu fa'leleten ve fi'lalendir. Mevzunuhu dahrace yudahricu dahraceten ve dihracen. Bu babın mevzunu dahrace yudahricu dahraceten ve dihracendir. İki tane mastarı var. Fa'leleten, fi'lalen. Ve alametuhu, bu babın alameti en yekûne mâdihi, mazisinin olmasıdır. Ala erbaati ahrufin, dört harf üzere olmasıdır. Nasıl? Bi en yekûne cemi'u hurufihi asliyeten, bütün harflerinin asıl oluşuyla. Dört harflidir ve dört harfi de asıldır. Böyle rubai mücerret tek bab vardır. Yani tek nevi fiil vardır. O da fa'lele vezni. Tabii ki bu vezne uygun olan bir sürü dahrace gibi, derbaha gibi, zelzele gibi, vesvese gibi birçok fiil vardır. Ve binâ'uhu litta'diyeti galiben. Bu babın binası çoğunlukla tadiye içindir. Ve kad yekûnü lazimen, bazen lazım olur. Yani bu babtan gelen fiillerin çoğu müteaddi, azı da lazım olarak gelir. Misalül müteaddi, müteaddi fiile misal nahvu dahrace zeydünil hacere. Dahrace yuvarladı. Kim? Zeydün Zeyd. Neyi? El hacere taşı. Dahrace fiil, Zeyd onun faili, hacer de mef'ulün bihidir. Ve misalül lazımı, lazıma misal nahvu derbaha zeydün. Derbaha da var, derbaha da var. Yani ha noktalı da olabilir, noktasız da olabilir. İkisinin anlamı aynıdır. Başını eğdi, belini düzleştirdi. Yani rükû vaziyetini aldı demektir. Ve sittetün minha, otuz beş babtan altı bab Li mülhaki dahrace, dahraceye mülhak içindir. Ve yugalu li hâzihi sitti, bu altı baba denilir. El mülhagu bir rubaiyi, rubaiye mülhak denilir. Altı tane bab var. Bunlar da rubaidir ama mücerret değildir. Asıl harfleri sülasidir. Üç harflidir. Bir harf ilave edilerek rubai yapılmıştır. Bunlara dahraceye mülhak veya rubai mücerrede mülhak bablar denilir. Mülhak demek, bablar bittikten sonra söyleyecek mastarlarının bir olması demektir. Yani bu altı babın mastarı dahrecenin mastarıyla vezin olarak aynıdır. Aynı vezinde mastarlara sahip oldukları için bu altı baba dahreceye mülhak deniyor. Yoksa o rubai mücerrettir, dört harfi de asıldır. Bunlar sülasi mezidün fihtir. Yani asıl harfleri üçtür. Kendisine bir harf ilave edilerek rubai yapılmıştır. El-babül evvelü. Bu altı babtan birincisi fev'ale yufev'ilu fev'aleten ve fi'alen. Vezni fev'ale yufev'ilu fev'aleten ve fi'alendir. Fi'alen aslında fiv'alendir. Vav sakin. Öncesi meksur olduğundan ya'ya dönüşmüştür. Mevzunuhu havgale yuhavgulu havgaleten ve hiykalen. Mevzunu havgale yuhavgulu havgaleten ve hiykalendir. Yine hiykalen aslında hivkalendir. Vav sakin. Öncesi meksur olduğundan ya'ya dönüşmüştür. Ve alametü, bu babın alameti en yekûne mâdihi, mazisinin olmasıdır. Ala erbaate ahrufin, dört harf üzeri olmasıdır. Ama bi ziyadetil vavi, bir vav ilavesiyle nereye? Beynel fâi vel ayni, fiilin fası ile aynı arasına. Feale, fa ile ayn arasına vav getirilmiş. Fev'ale. Hagale, fiilin fası ile aynı arasına vav getirilmiş. Havgale olmuştur. Ve binauhu, bu babın binası lillazimi, fakat sadece lazım içindir. Yani bu babtan sadece lazım fiiller gelir. Havgale zayıf oldu demektir. Havgale Zeydün, Zeyd zayıf oldu. Bu babtan sadece lazım fiil gelir ifadesine, yani şu fakat ifadesine itiraz ediyorlar. Bu babtan müteaddi fiil de geliyor. Örneği cevrebe diyorlar. Cevrabe Zeyden, Zeyd'e çorap giydirdi gibi. Demek ki bazen müteaddi fiil de geliyormuş. El-bâbü thâni. İkinci bab fey'ale yufey'ilu fey'aleten ve fi'alen. Vezni fey'ale yufey'ilu fey'aleten ve fi'alendir. Mevzunuhu beydara yubeydiru beydareten ve bidaren. Mevzunu beydara yubeydiru beydareten ve bidarendir. Yani mevzunlarından birisi de budur. Seydara yuseydiru, heymene yuheymünü. Bunlar bildiğimiz kelimeler. Leste aleyhim bimusaydır veya bimusaydır diye de okunuyor.
Heymene de Kur'an'da var. Müminül müheyminül diye okuyoruz. Ve alametuhu, bu babın alameti en yekûne mâdihi, mazisinin olmasıdır. Ala erbaati harfin, dört harf üzeri olmasıdır. Ama nasıl? Bir ziyadetil yâi, bir ya ilavesiyle nereye? Beynel fâi vel ayni, fa ile ayın arasına. Feale idi, ya ilave ettik. Feyale, bedara idi, ya ilave ettik. Beydara. Ve binâuhu litta'diyeti fakat bu babın binası da sadece ta'diye içindir. Yani bu babtan sadece müteaddi fiiller gelir. Nahvu beydara zeydünil kaleme. Beydara yardı kim? Zeydün Zeyd. Neyi? El kaleme. Kalemi yardı. Ey şakkahu, yani onu yardı demektir. Buna da itiraz ediyorlar. Yani bu fakat ifadelerine itiraz ediyorlar aslında. Bu babın binası tadiye içindir. Evet, bu babtan genelde müteaddi fiiller gelir ama sadece müteaddi ifadesi doğru değildir. Lazım fiil de geliyor. Mesela seydara zeydün, şeydana zeydün gibi. El bâbü thâlisü, altı babtan üçüncüsü fa'vele yufa'vilu fa'veleten ve fi'valen, vezni fa'vele yufa'vilu fa'veleten ve fi'valendir. Mevzunuhu cehvere yücehviru cehvereten ve cihvaren. Bu babın mevzunu, mevzunlarından birisi de cehvere yücehviru cehvereten ve cihvarendir. Mesela hervele var buradan gelen. Ve alametuhu en yeküne mâdihim. Bu babın alameti mazisinin olmasıdır. Ala erbaati harfin, dört harf üzere. Nasıl? Bir ziyadetil vavi, bir vav ilavesiyle nereye? Beynel ayni ve lami, fiilin ayni ile lamı arasına. Ve binauhu eydan litta'adiyeti. Bu babın binası da tadiye içindir. Nahvu cehvere zeydünil Kur'ane. Cehvere açıktan okudu. Sesli okudu. Kim? Zeydün Zeyd. Neyi? El Kur'ane, Kur'an'ı. Zeyd Kur'an'ı aşikare okudu. El-Bab-ı Rabi'u, dördüncü bab. Fa'ayyele yufa'yyilu fa'ayyeleten ve fi'yalen, vezni fa'ayyele yufa'yyilu fa'ayyeleten ve fi'yalendir. Mevzunuhu asire yu'asiru asireten ve isyaren. Mevzunu asire yu'asiru asireten ve isyarendir. Mevzunlarından birisi tabi demektir. Ve alameti, bu babın alameti en yekûne mâdihi, mazisinin olmasıdır. Ala erbaati ahrufin, dört harf üzere olmasıdır. Nasıl? Bi ziyadetil ya'i beynel ayni ve lami, fiilin ayni ile lamı arasına bir ya ziyadesi ile. Ve binâuhu lillazimi, bu babın binası lazım içindir. Nahvu asyara zeydün. Bu ey dala'a bazı nushalarda yok. Bazılarında iddala'a, doğrusu iddala'dır. Asyara zeydün, ey ittala'a muttali oldu veya ayağı kaydı. İki anlamı da var. Asyara zeydün, Zeyd'in ayağı kaydı veya asyara zeydün, Zeyd muttali oldu, haberdar oldu demektir.
El-Babül hamisü beşinci bab fealele yufa'lilu fealeleten ve fi'alalen vezni fealele yufa'lilu fealeleten ve fi'alalendir. Mevzunuhu celbebe yücelbebe celbebeten ve cilbaben mevzunu celbebe yücelbebe celbebeten ve cilbabendir. Ve alametü bu babın alameti en yekûne mâdihi mazisinin olmasıdır. Ala erbaati ahrufin dört harf üzere bi ziyadeti harfin vahidin bir harf ilavesiyle min cinsi lâmi fiilihi lamül fiili cinsinden fi ahirihi sonuna yani lamül fiilinin tekrarıyla feale fealele celebe cel bebe ve binâuhu litta'diyeti fakat bu babın binası da sadece ta'diye içindir. Yani bu babtan sadece müteaddi fiil gelir. Nahvu celbebe zeydünil cilbabe. Celbebe giydi, zeydün zeyd el cilbabe gömleği giydi. Yani orada bir el cilbabe eksik arkadaşlar. Veya nusha farklılıkları var. Celbebe zeydünil male. Celbebe kendi tarafına çekti. Kim zeydün zeyd neyi? El male malı. Yani farklı nushalarda farklı örnekler var. Bunlar nasihlardan kaynaklanıyor. Matbaanın olmadığı dönemlerde kitaplar elle çoğaltılıyordu. Bu yazanlara nasih diyorlar. Bu nasih hatasıdır diyorlar. Müellifin hatası değil. Elimizde müellif nushası bulunmadığından farklı nasihler örnekleri farklı şekillerde yazmışlar. El-Bab-ı Sadisi altıncı bab fa'ala yufa'li fa'aliyeten ve fi'laen vezni fa'ala yufa'li fa'aliyeten ve fi'laendir. Fa'ala aslında fa'leye ya harekeli illet harfi öncesi meftuh elife galbedilmiştir. Yufa'li yufa'liyü ya üzere damme ağır olduğundan hasfedilmiştir. Fi'la'en de fi'la yen idi. Zait eliften sonra ya hemzeye dönüşmüştür. Mevzunuhu selga yuselgi selgiyeten ve silgaen. Bu babın mevzunu selga yuselgi selgiyeten ve silgaendir. Ve alametü bu babın alameti en yekûne mâdihi mazisinin olmasıdır. Ala erbaati ahrufin dört harf üzere olmasıdır. Nasıl? Bi ziyadetil ya'i bir ya ilavesiyle fi ahirihi sonuna seleka selga. Ve binâuhu littadiyeti bu babın binası tadiye içindir. Nahvu selgaytu racülen. Selgaytu kafası üzere attım racülen adamı. Ve yugalu denilir lihâzi sitteti bu altı baba el mülhagu bir rubaiyi rubaiye mülhak denilir. İlhak ne demek? Ve manel ilhak, ilhakın manası İttihadül mastareyni, mastarların bir olması, aynı olmasıdır. Ey yani el mülhagi vel mülhagi bi. Mülhak olan altı babın mastarları mülhagun bih olan dahrecenin mastarıyla vezinde aynıdır. Bu altı bab, birinci bab fa ile ayn arasına vav ilave ediyoruz. İkinci bab fa ile ayn arasına ya ilave ediyoruz. Üçüncü bab ayın ile lam arasına vav ilave ediyoruz. Dördüncü bab ayın ile lam arasına ya ilave ediyoruz. Beşinci bab lamel fiilini tekrarlıyoruz. Altıncı bab fiilin sonuna bir ya ilave ediyoruz. Mevzunlarından ele alırsak birinci babın mevzunu havgale, İkincisininki beydara, üçüncüsününki cehvere, dördüncüsününki asyere, beşincisi celbebe, altıncısı selga. Mastarlarına bakalım. Mastarları havgaleten ve higalen, beydareten ve bidaren, cehvereten ve cihvaren, asyereten ve isyaren, celbebeten ve cilbaben, selkiyeten ve silkaen, dahreceten ve dihracen. Gördüğünüz gibi mastarları aynıdır. Bu altı bab, bunların asılları sülasidir. Sülasi mücerrettir. Asıllarına bir harf ilave ederek rubai yapıyoruz ve bunlar sülasi mezidün fihtir. Yani sülasi üzerine kendilerine bir harf ilave edilen fiillerdir. Bunlara rubaiye mülhak, dahreceye mülhak deniliyor. Çünkü bunların mastarlarıyla dahrecenin mastarı aynıdır. Yoksa dahrecenin tüm harfleri asıldır. Bunların tüm harfleri asıl değildir. yirmi beş babı bitirdik. altı bab sülasi mücerret. on iki bab sülasi mezidün fih. Yani sülasi üzerine bir harf, iki harf, üç harf ilave edilip rubai humasi sülasi yapılanlar. Bir bab rubai mücerret, altı bab da rubai mücerrede mülhak etti. yirmi beş bab, on babımız kaldı. Ondan sonra babları bitirmiş oluyoruz.